Mıstık, mahallede yeni açılan Buz Krallığı dondurmacısına gider. En sevdiği vanilyalı dondurmayı alırken bir şey olur, dondurma aniden konuşmaya başlar. Dondurma kendini Limonçik olarak tanıtır ve Mıstık'a büyük bir sır verir. Dondurma ülkesi tehlikede.
Kim, kim konuştu?
Ben, beni yeme sakın.
Aa, dondurma konuşuyor. Şaka mı bu?
Hayır, ben Limonçik. Dondurma ülkesi büyük bir tehlikede. Yardımına ihtiyacımız var.
Dondurma ülkesi mi? Nasıl yani? Bu, bu gerçek mi?
Eğer inanmıyorsan seni oraya götürebilirim.
Ya gerçekten gidersin.
O zaman ne kadar harika olduğunu görürsün.
Ah, sonunda geldiniz. Yardımınıza ihtiyacımız var. Çikolata şelalesi kayboldu.
Çikolata şelalesi nasıl kaybolur ki?
Sıcak çay canavarı onu kaçırdı. Eğer geri getirmezsek tüm dondurmalar eriyecek.
Ama neden?
Kimse bilmiyor ama onu durdurmalıyız. İşte size marshmallow haritası. Bu sizi onun saklandığı karamel mağarasına götürecek.
Tamam, hadi o zaman. Burası gerçekten çok garip bir orman. Her şey parlak ve yapışkan.
Burası şekerlemeli orman. Buradaki bitkiler karamelli reçine salgılar. Çok dikkatli olmalıyız.
Ah, ayağım yapıştı.
Ben de yapıştım.
<laughs> Burası bizim ormanımız. Kimse izinsiz geçemez. Ama biz kötü bir şey yapmadık.
Patlayan şekerler. Eğer onları kullanırsak sakızı patlatabiliriz.
İşe yaradı. Kaçalım buradan.
Sana demiştim Mıstık, bu şekerler çok tehlikeli.
Evet, neyse ki çabuk kurtulduk.
Kesinlikle.
Artık daha da dikkatli olmalıyız.
Harika, yine bir engel.
Üç tane sembol var ve altında bilmeceler yazıyor.
Hadi bakalım, beynimizi çalıştırma zamanı.
Bu kapıyı açmak için bilmeceleri çözmemiz gerekiyor. Tamam, bakalım ne diyor. Başardık. Geçit açılıyor. İşte bu kadar. Hey çay canavarı, çikolata şelalesini neden kaçırdın?
Çünkü kimse beni sevmez. Herkes sadece soğuk şeyleri seviyor. Ama ben sıcağım.
Ama bu şekilde intikam almak doğru değil.
Belki seninle dost olabiliriz. Senin de güzel bir yönün vardır mutlaka.
Tabii ki hayır. Sizinle dost olabileceğimi nasıl düşünürsünüz? Sizi eritip yok edeceğim.
Kraliçe Karamel, yardım et.
Soğuk rüzgar tozu. Bunu kullan.
Hadi Mıstık, acele etmelisin. Yaklaşıyor.
Umarım işe yarar. Bunu sen istedin. Sana dostluk teklif ettik ama kabul etmedin. Al bakalım.
Aa!
Haklısın, hatamı anladım, pişmanım. Dostluğunuzu kabul ediyorum. En güzel şey dostluk ve sorunları konuşarak çözmektir. Zorbalık ve şiddet ile bir yere varılamaz. İyi biri olmak her zaman iyidir.
Başardık.
Başardınız. Şelale geri geldi. Hepiniz kahramansınız. Bu külah seni evine geri götürecek. Her şey için teşekkürler.
Vay be! Ne yaşadım ben böyle? Rüya mı yoksa gerçek mi?